Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Astor Enerji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden önce Astor Enerji'nin gün ortasında da çalışmalarını yürütüyoruz. Özellikle aracı kurum çalışmalarını yapıyoruz. Onun dışında da Astor Enerji şu özel videolarımızda da analiz ettik arkadaşlar. Özellikle kritik seviyelerde, şu anda önemli seviyelerde ve bu seviyelerin ben güzel tepki vereceğini düşünüyorum. Detayları konuştuk. Ancak aslında Astor'un bir de bilanço çalışması var değil mi? Bilanço çalışmasında da detayına kadar indik. O çalışmamızı ben diğer kanalımızda gerçekleştirdim. Hangi kanalımız? Efrey Finansal Teknolojiler kanalımızda detaylı bir şekilde bilanço çalışmasını, yıl sonu bilanço çalışmasını gerçekleştirdik. Onun da bilgisini verelim. Aşağıdaki linkten bilanço çalışmasına ulaşabilirsiniz. Onun dışında laf uzatmayalım, tekniğe gelelim. Şu anda biz dediğim gibi önemli bir noktadayız. Hangi noktadayız? 200 günlük hareketli ortalama seviyesindeyiz arkadaşlar. Bu 200 günlük hareketli ortalama seviyesi neden önemli? Şimdi belli başlı trend ortalamaları vardır. 200 günlük ortalama da bizim değer bölgesini, teknik anlamda değer bölgesini gösteren bir ortalamadır. O yüzden önemsiyoruz ve buradan da zaten tepkiler aldığını, geçmiş dönemde de Aralık ayında da şimdi son 2 günlük periyot içerisinde de bu seviyeden tepkiler aldığını görebiliyoruz. Bir bakalım bu tepkiyi özellikle veren kurumlar hangileri? Ben birazcık daha tamam bugüne bakalım ancak son 2 güne de bir filtreleme yapacağım. BOFA birinci sırada, Garanti TEB, A1 Kapital, Yapı Kredi. Satış tarafında İş, HSBC, Info, Halk, Ak Yatırım. Ancak dediğim gibi benim için önemli nokta son 2 işlem günü. Şöyle Cuma ile beraber bakalım. BOFA var mı burada? BOFA var mı? BOFA satış tarafında yer almış. İlk 5 toplamda da hala ekside. Cuma sattıklarını şu anda alma yolunda ilerliyor. Ancak burada net alımda Yapı Kredi, İş Bankası şeklinde bir ilerleyiş var. İş Bankası da baktığımız zaman da Cuma aldığını bugün bir satma yoluna gitmiş. Burada tabii takas olayı da çok çok önemli. Takasına da hafta ortasında hep beraber bakarız. Ancak genel durum bu. BOFA'nın ben hareketlerini takip etmeye devam edeceğim. Teknik olarak onun dışında algoritmamız günlükte al veriyor. Saatliğe de bir bakalım. Saatlikte şu anda Bollinger Bandı güzel tutuyor hisseyi. Onun dışında destek noktası gayet stabil bir şekilde çalıştığını burada da görüyoruz. Onun dışında da ben bir de diğer indikatör durumlarına bakacağım. Şu anda Reeder Teknoloji'yi az önce analiz etmiştik. Bir de Efrey üzerinden Astor'un teknik analizine bir bakalım. Şu şekilde.
Teknik analizlerinde de evet, RSI'miz şu anda tepki bölgesinde pozitif durumda. CCI tepki bölgesinde, aşırı satım bölgesinde bulunuyor, pozitif durumda. Williams keza aynı şekilde, üçü de baktığımız zaman da tepki sinyalleri üretiyor şu aşamada. Onun dışında da direnç noktası olarak 103.70 seviyesindeki 5 günlük ortalama bakın burada çıkıyor. İlk direnç noktası olarak takip edebileceğimiz seviye arkadaşlar. Bunların dışında da bu yukarı yönlü hareketliliğin devamı için biz şunu görmemiz lazım. Hacimli güzel bir mum. Yani burada kararsız bir mum değil. Yani kararsız mumdan kastım bir doji mumu yerine güzel bir çekiç mumunu yarın şuraya koyarsa, akabinde çarşamba günü de 103.7 seviyesi üstünde kapanışı bizlere gösterirse hafta ortasına kadar ivmeli, aynı şöyle ivmeli bir çıkış gerçekleştirme ihtimali bulunmakta. O yüzden yarını ben kritik buluyorum. Yarın da gün ortasında yine çalışmamız bugün olduğu gibi gerçekleşmiş olacak. Onun da bilgisini verelim. Onun dışında tabii tahvis durumları falan da var. Bir borsa dışı pay satışı vardı. Borsaya entegre edilerek. Onu da yanlış hatırlamıyorsam info yatırıma gerçekleştiğini biliyorum ben. Hatta infoya da şöyle bir bakalım. Genel durumu ilk 5 toplamda yok. Satıcı da yok, alıcı da yok. Birazcık daha safe ilerlediğini söyleyebiliriz. Info'nun hareketleri de önemli, evet. Info ile BOFA'yı da yarın için takip ediyor olacağız arkadaşlar. Bunun dışında destek noktası yani 98.80 çok çok önemli. 200 günlük ortalama. Altın evet bir sarkma durumunu öngörebiliriz. Ancak bu sarkmada 98 liraya aşmaması gerekiyor. Bunu da bu şekilde destek anlamında belirtmiş olalım. Evet, bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.